Evet dostlar, nedene karşı mücadele olumsuz etkiyi ortadan kaldırmaya yetiyor. Biz nedene karşı mücadele ediyoruz. Kuş hasta oluyor, neden? Çeşme suları, şebeke suları, artezyen arıtma, dinlenmiş ağzı açık beklemiş sular. Hiçbir vitamin çeşme suyuna doğru çalışmaz arkadaşlar. Klor ile vitamin değerlerini özelliğini kaybeder. Çeşme suyunda antibiyotik bile çalışmaz. Suyun açık beklemesi bozulmasına, havadaki kötü patojenleri suya işlemesine, kokusunun değişmesine neden olur arkadaşlar. Hiçbir ozmoz cihazı kloru filtre edemez. Sadece tadını yumuşatabilir. Klor başlı başına bir temizlik maddesidir. Bunu temizleyen bir etken madde, bir cihaz yoktur arkadaşlar. Bir yöntem yoktur. Çeşme suyunda klor canlının bağırsak florasını bozar. Hazır su kullanan arkadaşlar bu tür sorunları pek yaşamazlar arkadaşlar. Hazır sularda bakteri sıfır, oksijen ile zenginleştirilmiş sulardır. Çeşme suyunda olan bakteriler sudaki klor ile mukoza hasarı uğradığı için kolayca kuşu hasta edecektir. Bunları da yapmandaki amaç kuşu hasta etmemek, sonuç ilaç kullanmamak, bu kadar basit. Yani sen temiz su vereceksin, başın ağrımayacak. Başka bir videoda görüşmek üzere.